Herkese merhaba arkadaşlar. Bu hafta Terazi Burcu'nun tarot falına bakacağız. Bakalım kartlarımız bize bu hafta Terazi Burcu ile ilgili neler söyleyecek. Ee, öncelikle bir özür dileyim sizden. Çünkü e, benim gibi alerjik astımı olan insanlar e, bilir, bu dönemde <laughs> bizim burunlarımız tıkanır. Polenlerden ve havanın durumundan dolayı sıcaklığın birden <laughs> yükselmesi bizi etkiliyor. <clears throat> O yüzden affınıza sığınıyorum. Sizin için dört tane kart seçeceğim, sekiz tane kart seçeceğim. İlk dört kartı yorumladıktan sonra diğer dört kartı eşleştirerek gideceğim arkadaşlar. Şimdiden her şey gönlümüzce olsun. Ben de bir terazi burcuyum. Bakalım kartlarımız bize bu hafta neler söyleyecek. Aşk hayatımız, iş hayatımız, para durumu, sağlık, aklımızdaki kişi, ex partner, merak ettiğimiz her şeyi öğreneceğiz. <clears throat> İlk kartımız, bu zamana kadar çok iyi gidiyorduk. Bir <clears throat> geçen haftalarda bir düşmemiz oldu. Bakalım bu hafta yükselecek miyiz, tekrar düşecek miyiz? Üçüncü kartımız. Bu da dördüncü kartımız arkadaşlar. Evet, her şey gönlümüzce olsun diyerek hemen ilk kartımızı açalım. İlk kartımız Kupa sekizlisi arkadaşlar. Öncelikle şunu söyleyeyim. Dışarıda kaybettiğiniz şefkati kendi içinizde ve ailenizde bulmaya çalışıyorsunuz ama bizim için daha önemlisi neyden vazgeçip neyden vazgeçemeyeceğimiz ve hayatımızdaki önemli noktayı belirleyip o yönde ilerlememiz gerektiğini söylüyor bu kartımız. Ee, bozulan ilişkileri tamirde yine ön planda biz olacağız arkadaşlar. Hayal kırıklıklarına kapılabiliriz. İstediklerimiz olmadığı için, düşlerimiz, e, düş, düşlediklerimiz gerçekleşmediği için e, biraz e, nasıl söylerler, e, modumuz düşebilir ama e, pes etmek yok. Kararımız neyse geri dönmeden e, kararlı bir şekilde devam ediyoruz hayatımıza. Bu kartımız bize bunu söylüyor. Bir sonraki kartımız Kılıç Beşlisi. Başarılı mı olacağız, kurban mı olacağız? Bunu bir sonraki kartımız söyleyecek ama arkadaşlar özellikle yakın çevremiz tarafından e, görüş, e, nasıl söyleyeyim, e, kendimizi kanıtlamak zorunda olacağımız bir durum olacak arkadaşlar. Bir iftiraya uğrayacağız. Bize bir çamur atılacak ama güneşe çamur atılmaz. Bunu da sakın unutmayın. E, bizi karalamak isteyecekler.
Bunun için arkadaşlar yapmamız gereken en önemli şey kendimizi çok iyi savunmak. Bu yüzden modumuzun düşmemesi gerekiyor. Ee, en iyi şekilde çıkmamız gerekiyor bu durumdan. Bu yüzden arkadaşlar yapmamız gereken en önemli şey neyden vazgeçip neyden vazgeçemeyeceğiniz ve hayatınızdaki önemli noktayı belirlemek. Bırakın size çamur atsınlar, bırakın istediklerini yapsınlar bu yakınınızdaki, çevrenizdeki insanlar. Eğer çalışıyorsanız iş çevrenizdeki insanlar, özellikle çalışmıyorsanız yakın çevrenizdeki insanlar. Ama e, bir sonraki kartımız bize kurban mı yoksa <laughs> arkadaşlar kendimizi ödüllendireceğimiz zaman gelecek. Dediğim gibi güneşe çamur atamazlar. Gördüğünüz gibi bir tek biz beyaz atın üzerindeyiz. Bir tek bizim başımızda çelenk var ve bir tek bizim değneğimizde çelenk var. Bu da şu demek arkadaşlar. Dediğim gibi e, kurban değil başarılı olan biz olacağız. Bizim kötülüğümüzü isteyen insanlar avucunu yalayacak. Bunu sakın unutmayın. Oyunun kurallarını biz koyuyoruz. E, <laughs> ve biz yöneteceğiz arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Gerçekten ve gerçekten kendinizi ödüllendireceğiniz bir zaman gelecek. E, bu dedim yani dışarıda kaybettiğiniz e, şefkati kendi içinizde ve ailenizde bulduğunuzu söyle, bulmaya çalışıyorsunuz. E, değnek yedilisi de e, bize şunu söylüyor arkadaşlar. Pardon, değnek altılısı da tekrar bozulan ilişkileriniz tekrar düzelecek. Özellikle aile içindeki huzurunuzu tekrar bulacaksınız arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Aynı zamanda daha önce e, haklı çıktığınız bir tartışmadan e, haksız olduğunuzu anlayabilirsiniz ama o kadar da olsun. Ama ne olursa olsun kendimizi ödüllendireceğimiz bir dönem olacak. Özellikle aşk hayatınızda arkadaşlar partnerinizle birlikte yaşadığınız büyük bir sorun varsa büyük bir adımla böyle atınızla böyle beyaz atın üzerinde kendinizi hayal edin. Büyük bir adımla bütün engellerinizin üzerinden atlayıp mutlu sona kavuşacaksınız. Bunu da söyleyeyim. Aynı şekilde iş hayatınız için de geçerli. Yaşadığınız sorunlar her neyse e, sizi mağdur etmeye çalışan insanlar avucunu yalayacak ve kazanan siz olacaksınız. Ki kupası sevgi adına verilen en büyük karttır arkadaşlar. Gerçekten aşk hayatınızda da yepyeni bir sayfa açacaksınız. Bu sayfa sayesinde de kendi içinizdeki iç güzelliğin daha güzel farkına varacağız. Ee, biz sizsiniz bir biz diyorum çünkü çok duraksayarak <laughs> anlatıyorum o zaman. E, o yüzden sanki farklı bir burç anlatmak gibi anlatmak zorunda hissediyorum kendimi. Dediğim gibi e, kendi iç dünyamızdaki güzelliğin farkına varacağız arkadaşlar. Bu çevremize de yansıyacak ve haliyle olumlu bir şekilde bize geri dönüşler olacak. Aynı zamanda özellikle e, kadın terazi burcu arkadaşlarıma şunu söyleyeyim. Eğer hamilelik ya da bunun gibi bir Beklentiniz varsa çok iyi bir dönemdesiniz. Bunu kesinlikle denemenizi tavsiye ederim. Ee, çok şanslı bir dönem olacak çünkü sizin için. Aynı zamanda arkadaşlar sevgi adına verilmiş en büyük karttır bize ve bunu sonuna kadar değerlendirmemizi söyler kupası. Aynı şekilde iş hayatınız için de geçerli. Olumsuzluklar varsa bitecek, şanssızlık döneminiz bitecek arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Tekrar yükselmeye geçiyoruz. Ama bunun en büyük nedenlerinden bir tanesi tekrar yükselmeye geçmemizin vereceğimiz karar. Neyden vazgeçip neyden vazgeçemeyeceğimiz. Bu bizim için çok önemli. Hayatımızdaki önemli noktayı belirlememiz çok önemli. Para mı istiyorsunuz? Paraya yönlendirin. İş mi istiyorsunuz? İşinizde başarılı mı olmak istiyorsunuz? Ona yönlendirin. Ya da ex partnerinizin geri dönmesini mi istiyorsunuz? Enerjinizi ona yönlendirin. Ama unutmayın, bu yolda size çomak sokmak isteyen çok olacak. Ama kazanan da siz olacaksınız. Yani biz olacağız. Hiç merak etmeyelim. Ee, sizin <laughs> kendimiz için dört tane daha kart seçeceğim. Terazi burcu için. Bunu yapmadan önce bir dipnot söyleyeyim. E, açıklama kısmında Instagram hesabımın linkini bırakacağım. Tarotçu geldi hanım diye. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Sormak istediğiniz özel sorularınız varsa sorabilirsiniz. Ya da sizin için özel tarot açılımı ya da yıldız haritanıza bakabilirim ki e, kesin ve net sonuç verdiği için inanılmaz talep var yıldız haritasına. Ee, özellikle ilişkilerle ilgili kesin ve net sonuç verdiği için. İşte ex partnerim geri dönecek mi? Bu kişi hayatımdaki doğru kişi mi? Bu kişiyle mi evleneceğim? Ne zaman evleneceğim? Platonik düşündüğüm kişiyle bir birlikteliğim olacak mı? Evlilik e, hayatımda şu noktaya geldim. Barışmaya da boşanma olacak mı? Partnerim beni aldatıyor mu? Aklında başkası var mı? E, üzerimde kötü enerji, negatif enerji, büyü var mı? Bunun gibi ne kadar soru işareti varsa aklınızda hepsinin cevabını ister yıldız ister tarot falınızdan size söyleyebilirim arkadaşlar. Yeter ki bana ulaşın. Tekrar ses tonumdan dolayı özür diliyorum. Benim gibi alerjik astım hastaları bilir bu dönemi. Çok zor anlatıyorum ama bir yandan da kendimi zorunlu hissediyorum. Yani bir yıldır bu kanal var. Bir yıldır aralıksız e, elimden geldiğince yardım etmeye çalışıyorum. Arkadaşlar, Tılsım yedilisi gerçekten e, üretkenliğin ve e, gelişimin kartıdır. Hiç merak etmeyin. Neyden vazgeçiyorsanız kesinlikle zor olsa da geçin ve önemli noktayı kesinlikle hayatınızdaki önemli noktayı belirleyip o yönde gidin. Bu kartımız gördüğünüz gibi bir çiftçi arkadaşımız var. Emeklerine, yaptığı işlerin karşılığına bakıyor. Ama biraz mutsuz gibi, çünkü hani hasat çıktı mı çıkmadı mı gibi düşünüyor. Ve öncelikle şunu söyleyeyim.
E, emeklerinizin karşılığını alamamakla karşı karşıya olsanız da e, hiç ama hiç kafanıza takmayın. Çünkü sağlık sorunları yaşayabilirsiniz, psikolojik sorunlar yaşayabilirsiniz. Böyle bir baraj olduğunu düşünün. Burası bolluk ve bereket. Burada da siz varsınız. Bu barajın kapıları açılacak ve bolluk ve bereketin içinde boğulacaksınız arkadaşlar. Ee, hiç ama hiç merak etmeyin. Sadece vereceğiniz karar çok önemli. Aynı zamanda bu kartımız da hamilelikle ilgili çok güzel müjdeler veriyor. Üretkenlikle ilgili olduğu için lütfen hani bu dönemde e, çok e, büyük şansınız var. E, geliştirin derim kendinizi bu konuda. Aynı zamanda arkadaşlar oldu da diyelim emeklerinizin karşılığını alamadınız. Lütfen kafanıza takmayın. Ama ne olursa olsun alacaksınız. Hiç merak etmeyin. Kartlarımız gelmemekte ısrarlı. Güç kartımız hem bir sonraki kart hem üstüne gelen kart düşmanlarınızı etkisiz hale getireceğinizi söylüyor. En güzeli arkadaşlar güç kartı yüzleşme kartıdır. Bu bizim hayatımıza çomak sokmak, başarımızı istemeyen insanlar, bize çamur atmak isteyen insanlarla yüzleşeceğiz. Bu yüzleşmede yapmanız gereken en önemli şey duygularınız ne, yüreğinizde, aklınızda ne varsa dilinizde de o olsun. Yok kırıldı, yok gücendi yapmayın arkadaşlar. Yüzleşmede yüzleşin ve içinizde ne varsa da dökün. Bunu direkt söyleyeyim. İlk kartımızın yorumu bu olsun. Ee, dediğim gibi <laughs> güç kartı yüzleşme kartıdır. Aşk hayatından başlayayım öncelikle. Partnerinizle oturup konuşacağınız bir dönem olacak. Ee, geçmişe dair ne kadar sorununuz varsa hepsini çözeceksiniz. Hepsini halledeceksiniz ama ileriye yönelik de problemleriniz ya da aklınızda soru işaretleri varsa ötelemeyin. Hepsini fırsatınızı bulmuşken e, konuşun arkadaşlar. Çünkü ötelerseniz sonrasında size büyük bir problem olarak geri dönecek. Güç kartının genel yorumuna gelirsek arkadaşlar, kendinizle ilgili ileriye yönelik çok önemli bir adım atacaksınız. Bu da size kariyerinizin kapılarını sonuna kadar açacak. Burada yapmanız gereken en önemli şey net bir çizgi çizmeniz lazım. Ne çok bencil olmanız lazım ne de çok fedakar olmanız gerekiyor arkadaşlar. Aynı zamanda güç kartı kaderi ve aşkı da temsil eder. Gerçek aşkla tanışacağınızı söyler bize. Gerçek aşkınızla, partnerinizle, ileriye yönelik gidecek partnerinizle ki yeni bir sayfa açacaksınız, zaten bunu söylemiştim. Hiç merak etmeyin, onunla da <laughs> yüzleşeceksiniz ve hayatınızda olumlu anlamda çok güzel gelişmeler olacak aşk hanenizde arkadaşlar. Ama bizim için daha önemlisi kariyerimiz. Çünkü enerjimizi e, dört elimizle sarıldırsak eşimize, enerjimizi de yoğunlaştırırsak arkadaşlar E, üstesinden gelemeyeceğimiz hiçbir şey yok ki kariyerimizin kapıları da bize sonuna kadar açılacak. Eski bir dostla da karşılaşabiliriz. Güç kartı bize bunu söylüyor. E, aynı zamanda ne olursa olsun düşmanlarınızı etkisiz hale getireceğinizi söylüyor. Bir önceki kart e, negatif olduğu için, daha doğrusu uyaran kartlarımızdan olduğu için ben negatif demeyi sevmiyorum. Bu yüzden fazla anlatıyorum. Sizce bu kart nedir? Bu kartın ne olduğunu e, yorum kısmına içinizden şu karttır diye diyorsanız yorum kısmına yazın lütfen. Bir beş saniye durdurun, yapın. Tılsım şövalyesi. Evet, bir beyaz atımız var, bir de siyah atımız var arkadaşlar. Şu anki yaşantınızdan memnun değilmiş gibi görünüyorsunuz. E, yapmış olduğunuz işleri değiştirmek istiyorsunuz ama doğru zaman değil arkadaşlar. Biraz daha sabretmemiz gerekiyor. Geleceğe dair ne kadar planınız varsa bunun altyapısını oluşturun. Zamanı geldiğinde vakit kaybı olmasın sizin için diyor bize Tılsım Şövalyesi. Parayla ilgili çok güzel haberler alacağız ama biraz vakti var. Çünkü kariyerimiz bizim için ön planda olacak. Para ikinci planda olacak. Niye diyeceksiniz? Atımız duruyor sabit, adım atmıyor. Ama e, zeytin dallarını görüyorsunuz. Hiç merak etmeyin, bunlar olumlu anlamda olacak. E, çok kısa sürede e, hiç beklemediğiniz anda, hatta beklemediğiniz bir yerden para haberi alacaksınız arkadaşlar. Bu da <laughs> beni de mutlu etti. Çok e, yalan söylemeyeceğim. E, çok ihtiyaç, herkesin ihtiyacı var paraya. E, yalan söylüyordur bence ihtiyacım yok diyen insanlar. Neyse, e, bunun tartışmasını da yorum kısmında yapabilirsiniz bence şöyle diye. Aynı zamanda arkadaşlar özellikle e, erkek terazi burcu arkadaşlarıma söylüyorum buradan. Eğer partnerinize evlilik teklifi etmek istiyorsanız doğru zaman, kesinlikle bu zamanı kaçırmayın. Hem üretkenlik dönemindeyiz, hem verdi, aldığımız, e, yaptığımız işleri alma dönemindeyiz. Emeklerimizin karşılığını alma dönemindeyiz. Siz de bunu sonuna kadar değerlendirin derim. E, kadın terazi burcu arkadaşlarım da şunun müjdesini verebilirim. Partneriniz size hiç beklemediğiniz anda bir evlilik teklifi yapabilir. Hiç beklemediğiniz anda bir sürpriz, bir hediye alabilirsiniz. Bunun da müjdesini veriyor bize Tılsım Şövalyesi.
Bir sonraki kartımız Aziz kartı. Ee, ilk aklıma gelen yorumunu söylüyorum ki bizi ilgilendiren evlilikle ilgili çıktığı için e, eğitim ya da evlilikle ilgili planlarınız varsa gerçekleştirebilirsiniz arkadaşlar. Bu kartımız direkt bize bunu söylüyor. Aziz kartı aynı zamanda şunu söylüyor. Dünyevi işlerden çok maneviyata yöneleceğiniz bir dönem olacak sizin için. Hissettiğiniz olumlu gelişmeler gerçekleşecek. Hatta hiç beklemediğiniz bir anda olumlu müjdeler alacağınızı söylüyor. Kendinizden yaşça büyük birinden yardım alacaksınız arkadaşlar. Ama daha önemlisi eğitimle veya evlilikle ilgili planlarınız varsa gerçekleştirebilirsiniz. Aşk hanenize gelirsek arkadaşlar, ilişkinizin ve duygularınızın derinleşeceğini söylüyor. Ve bu derinleşmeyle beraber etrafınıza duyurma vakti geldi. Ama bir önceki kartta size evlilikten e, ziyade e, bebek müjdesi verdiğim için inşallah e, isteyen herkese verir e, bir evlat. Benim de iki buçuk yaşında bir kızım var. E, anlatılmaz <laughs> yaşanır. E, bunun haberini de vermiş olursunuz inşallah arkadaşlar, hani etrafınıza. Ama e, genel yorumuna gelirsek e, biz şunu söyleyebilirim. Aşk hayatınızda zaten yeni bir sayfa açacaksınız. Bunu da etrafınıza duyurabilirsiniz diyor bize Aziz kartı. İşte aileler bilmiyorsa ailelere söyleyin e, ya da evleneceğinizi söyleyin ya da evlilik teklifinizi, kararınızı söyleyin arkadaşlar. Duyuracağınız zaman geliyor. Parayla ilgili sıkıntılarınız varsa da Aziz kartı bize şunu söylüyor. Bakış açınızı değiştirerek üstesinden gelebilirsiniz. Evet, kanalıma abone olur ve yorum yaparsanız ve beğeni butonuna basarsanız çok sevinirim arkadaşlar. Sesimden dolayı çok özür diliyorum ki alerjik astım hastaları bilir, bu dönem çok zor bir dönemdir bizim için. Ee, ne gerçekten nefes almakta zorlanıyorum. Aynı zamanda arkadaşlar kanalıma abone olur, bunu demiştim pardon. Ee, Instagram hesabından beni takip edebilirsiniz. Ee, aklınızda ne kadar soru işareti varsa hepsinin cevabını ister tarot ister yıldız falınızdan size söyleyebilirim arkadaşlar. Yeter ki bana ulaşın. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın. Tekrar affınıza sığınıyorum sesim için. Ama çok güzel müjdeler verdim. Çekmeseydim bunları veremezdim. Bir de böyle düşünelim. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.